Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yapmış olduğumuz denemenin soruların çözümlerini anlatacağım sizlere. Dilerseniz hemen ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda da ufak bir hata var. Şimdi ilk sorumuz diyor ki doksan sekiz sayfalık bir kitabı rastgele açan Kemal, kitabın yapraklarından birini eliyle tutarak sayfa numaralarına bakmıştır. Sayfa numaralarından biri bir doğal sayının karesi, diğeri ise bir asal sayıdır. Buna göre Kemal'in eliyle tuttuğu yapraktaki sayfa numaralarını alabileceği değerler toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu soruda arkadaşlar sayfayı rastgele açtınız. Sayfanın, yaprağın daha doğrusu önünde bir sayfa numarası vardır, arkasında bir sayfa numarası vardır. Bunlardan bir tanesi doğal sayının karesi, diğeri asal sayı olacak deniyor. Bunu da nasıl sağlarız? Mesela siz bir numaralı yaprağı açtığınız zaman arkasında hangi sayfa gelir? iki gelir. Şimdi bir, birin karesi, iki ise asal sayı. Evet, gördüğünüz gibi tuttu. Peki başka tam kare sayılar olarak düşüneceğiz. Burada dördü düşünebiliriz. dört arkasında ne var? beş var. Ee, bu da istenilene uyuyor. Daha sonra başka dokuzu düşünebiliriz. ikiden sonra ikinin karesinden sonra üçün karesi dokuz. dokuz ama on var. Olmaz. Ee, on altıyı düşünebiliriz. on altı dördün karesi, arkasında on yedi var. Asal sayı. Bu olabilir. Ee, daha sonra arkadaşlar yirmi beş düşündüğümüz zaman arkasında yirmi altı var. Olmaz. otuz altıyı düşündüğümüz zaman arkasında otuz yedi var. otuz yedi bir asal sayı. Evet, olabilir. kırk dokuzu düşündüğünüz zaman arkasında elli var. elli asal sayı değil. altmış dört, altmış dördün arkasında altmış beş var. altmış beş asal sayı değil. seksen bir var. seksen birin arkasında seksen iki var. Asal sayı değil. Burada sayılarımız bir, dört, on altı, otuz altıdır arkadaşlar. Bunları topladığımızda maalesef şıklardan bir tanesini elde edemiyoruz. Ama sorunun mantığı bu şekildeydi. İkinci soruya geçtiğimiz zaman Ömer asal çarpan konusunu pekiştirmek için üzerinde bazı asal sayıların yazılı olduğu eşit büyüklükte kartlar hazırlamıştır. Bu kartları kullanarak bir oyun tasarlayan Ömer, oyunun kurallarını aşağıda vermiştir. Kartlar ters çevrilip karıştırılacak. Tamam. Ee, rastgele beş tane kart seçilecek. Tamam. Seçtiği kartlardaki asal sayıları birbiriyle çarparak sonuca ulaşacak. Ömer'in tasarladığı oyunu oynayan bir öğrencinin aşağıdaki sayılardan hangisine ulaşması beklenemez diyor. Ee, basit bir soru.
Şimdi arkadaşlar biz ne yapacağız? Biz dört yüz yirmiye ulaşabilir miyiz? Buradaki sayıları kullanarak. Kullanarak. E ben bunu nasıl hesaplarım? Asal çarpanlarına ayırarak tabii ki de. dört yüz yirmiyi asal çarpanlarına ayırdığımızda bakın dört yüz yirminin içerisinde hangi asal çarpanlar varmış? ikiye böldüm iki yüz on. ikiye böldüm yüz beş. beşe böldüm yirmi bir. üçe böldüm yedi. yediye böldüm bir. Şimdi dört yüz yirminin içerisinde iki tane iki, bir tane beş, bir tane üç, bir tane yedi varmış. Peki burada var mı o kadar sayı? iki tane ikimiz var. bir tane üçümüz var. bir tane beşimiz var. bir tane yedimiz var. O zaman ben bu beş kartı seçebilirsem, seçersem dört yüz yirmiye ulaşırım. Demek ki dört yüz yirmi oluyormuş. altı yüz otuzu denediğimiz zaman altı yüz otuzu ikiye böldüm üç yüz on beş. Ee, direkt beşe böleyim. beşe böldüm altmış üç, üçe böldüm yirmi bir, üçe böldüm yedi, yediye böldüm bir. Yine bir tane iki lazım, iki tane üç lazım, var. bir tane beş lazım, bir tane yedi lazım. Gördüğünüz gibi beş tane kart seçtiğimde, bu kartları seçtiğimde altı yüz otuz da oluyormuş. Ee, yedi yüz elliyi denediğimizde arkadaşlar ikiye böldüm, üç yüz yetmiş beş mi yapıyor? Yine beşe böleyim direkt. Ee, yedi, yetmiş beş yapıyor. beşe böleyim yine on beş yapıyor. beşe böldüm yine üç yapıyor. üçe böldüm bir yapıyor. Evet, yanlış bölmediysek bu şekilde. Şimdi bizim bir tane ikimiz olması lazım. üç tane beşimiz olması lazım. üç tane beşimiz maalesef yok. O zaman ben buradan seçtiğim beş tane kartla yedi yüz elliyi oluşturamam. Geçiyorum bir sonraki soru. Ali, Mehmet ve Yiğit şekildeki gibi kendilerine ait potalara her otuz saniyede bir atış yapıyorlar. Bakın otuz saniyede bir atış yapıyorlar. Her potaya atılan her bir baskete verilecek olan puan tablosu aşağıda verilmiştir. Ali her üç dakikada bir, Mehmet dört buçuk dakikada bir ve Yiğit de her altı dakikada bir başarılı atış gerçekleştirmektedir. Ali, Mehmet ve Yiğit ikinci kez aynı anda başarılı atış yaptıkları an kazandıkları toplam puan kaçtır deniyor. Şimdi burada arkadaşlar biz kaç dakikada bir birlikte başarılı atış yaparız onu hesaplayacağız. üç dakikada bir arkadaşımız, dört buçuk dakikada bir, altı dakikada bir de bu arkadaşımız basket atıyor. Bunların ortak katını hesaplayacağız arkadaşlar. Virgüllü sayı olması sizi korkutmasın. Siz bunu bir sonraki tam sayıya çevirin, dokuza çevirin.
üç, dokuz ve altının ortak katı on sekizdir arkadaşlar. Demek ki biz her on sekiz dakikada bir birlikte başarılı atış yapıyoruz demektir bu. Şimdi e, bir sonraki ikinci kez başarılı atış yaptığımızda bir on sekiz dakika daha geçecek. Yani toplamda otuz altı dakika geçmiş olacak. E şimdi e, otuz altı dakikada Ali kardeşimiz kaç tane başarılı atış yapmış olur? Her üç dakikada bir başarılı atış yapıyorsa otuz altıyı üçe böldüğümüz zaman on iki tane başarılı atış yapar. Ali arkadaşımız on iki e, başarılı atış yaptı. otuz altıyı dört buçuğa böldüğümüz zaman, dört buçuğa böldüğümüz bakın zaman, şimdi dört buçuğa bölemiyorsanız arkadaşlar iki ile genişletin önce, yetmiş iki bölü dokuz olur. yetmiş ikiyi de dokuza böldüğümüz zaman sekiz başarılı atış yapmış oluruz. otuz altıyı altıya böldüğümüz zaman altı tane başarılı atış yapar. Üçüncü kardeşimiz de. Buradan alabileceği puanlar on iki tane başarılı atış, her biri ikilik yirmi dört puan. dört puanlık sekiz atıştan otuz iki puan. yedi puanlık altı atıştan kırk iki puan. Topladığımız zaman doksan sekiz puan kazanmış oluruz. Geldik dördüncü sorumuza. Ayşe, Buğra, Cemil, Deniz adındaki dört arkadaşın yaşlarıyla alakalı aşağıdaki çarpımlar veriliyor. Buna göre bu dört arkadaşın yaşları toplamı kaçtır deniyor. Şimdi bu tarz sorularda bakın A ile B'yi çarpmışın otuz altı bulmuşsun. B ile C'yi çarpmışın yirmi dört bulmuşsun. C ile D'yi çarpmışın otuz dört bulmuşsun. Bakın arkadaşlar burada mesela ilk ikisine odaklandığınızda B nedir? B ortak çarpandır. Ortak çarpan. Yani B A ile çarpmışım otuz altı bulmuşum. B'yi C ile çarpmışım yirmi dört bulmuşum. Buradaki kilit noktamız B'dir. Neden? Çünkü B hem otuz altıyı hem yirmi dördü bölen bir sayıdır. O zaman biz B'ye ne vereceğiz? otuz altı ile yirmi dördü bölen bir sayı vereceğiz. Mesela B'ye ne verebiliriz? En büyük on iki verebiliriz. otuz altı ile yirmi dördün en büyük böleni on iki. on iki verdiğim zaman A ne olur? A üç olur. C ne olur? iki olur. Şimdi aynı şey şurada da tutması lazım. C çarpı D'nin de otuz dört olduğunu söylüyor. Şimdi burada B'ye on iki verdiğinde C iki yapıyordu. O zaman burada da C ikidir. Çünkü C C'dir. D de on yedi yapıyor mu? Herkes bir doğal sayı ve bütün sayılar tuttu mu? Tuttu. O zaman demek ki vermiş olduğumuz sayılar doğrudur. A üçtür, B on ikidir, C ikidir, D de on yedidir. Bu sayıları topla diyor. Topladığımız zaman arkadaşlar şundan şunu topladım. Kolay yoldan toplama yirmi yapar. Üzerine on iki ekledim. otuz iki yapar. iki daha ekledim. Cevap otuz dörttür.
Beşinci soruya geldik. Beşinci soru e, anlamamız gereken bir soru. Yukarıdaki şekilde beşgenlerin içine yazılan sayı kendisine komşu olan iki çember içine yazılan pozitif tam sayıların çarpımına eşittir. Yani bu sayı şu B ile C'nin çarpımına eşitmiş. kırk sekiz A ile B'nin çarpımına eşitmiş. kırk ise A ile C'nin çarpımını kırkı verecekmiş. Buna göre A çarpı B artı C kaçtır diyor. Şimdi çocuklar zaten A ile B'yi çarptığın zaman kırk sekizi veriyor. E, A çarpı B'nin kırk sekiz olduğunu hemen yazarım. Ya da şöyle yapabiliriz. Şöyle yapabiliriz. Şimdi C hem kırkı hesaplarken hem de otuzu hesaplarken kullanılan bir sayı. O zaman C kırkın ve otuzun çarpanıdır. Çarpanın diğer adı neydi? Bölendi. O zaman kırkın ve otuzun ortak böleni C'yi verir bize. Ortak bölenlerin en büyüğü nedir? ondur. Şimdi ben bunu on dersem burası dört olur. dört ile onu çarptığımda kırk. Burası da üç olur. üç ile onu çarptığımda otuz. Şimdi ama bu şekilde verdiğim zaman dört ile üçü çarptığımda on iki yapıyor. kırk sekiz yapmıyor. O zaman demek ki ortak bölenlere çok büyük verdik. C'ye on çok büyük oldu. İşlemi yanlış yaptık. O zaman bir sonraki bir küçük ortak böleni vereceğiz. beşi verelim. beşi verdiğin zaman burası sekiz mi yapar? sekiz ile beşin çarpımı kırk. Burası altı mı yapar? altı ile beşin çarpımı otuz. altı ile sekizin çarpımı ise kırk sekizi verdi mi? Verdi. O zaman vermiş olduğumuz sayılar doğrudur. A çarpı B kırk sekizdir demiştik. Üzerine de neyi ekleyeceğiz? C'yi yani beşi ekleyeceğiz. Cevabımız elli üçtür. Bir sonraki altıncı soru çokça sordukları bir soru tarzıdır. Denemelerde falan çokça karşınıza gelir. Şekildeki verilen A B C D dikdörtgeni dokuz dikdörtgene ayrılmıştır. Küçük dikdörtgenlerden bazılarının alanları şekilde verilmiştir. Dikdörtgenlerin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre A B C D dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar dikdörtgen neydi? Alanını bulmak kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Şimdi bakın burada vermiş olduğunuz kenar uzunluk burada da aynısı. E şimdi ben şu kenarla şu kenarı çarptığımda alan altıyı veriyorsa, bu kenarla bu kenarı çarptığımda alan ikiyi veriyorsa, şu kenar bizim için kilit noktadır. Neden? Bu kenar hem ikinin hem de altıyı bölen bir sayı olmak zorunda. O zaman ne verebiliriz? Buraya iki verebiliriz. Burası iki olursa şurası bir olur. Şurası üç olur. Burası üç olur. E, dokuz birimlik dikdörtgende üçe üç olur. üç çarpı üç dokuz yapar.
O zaman burası birdi. Burası da bir olur. Burası bir olursa burası üç olur. Burası bir olursa burası da üç olur. Şimdi diyor ki dikdörtgenlerin kenar uzunlukları tam sayı olduğuna göre A B C D dikdörtgenin çevresini soruyor. Çevresini sorduğu için şu kenarın uzunluğu lazım bana. Burası birdi, burası üçtü, burası da üçtü. Topladığımızda yedi. Buranın uzunluğu lazım bana. iki, üç, bir daha beş, altı mı yapar? E, çevre demek ne demekti? E, bu şekilde arazimin etrafına tel örgü çekmek demekti. Ne kadar tel örgü lazım? altı ile yediyi toplarım on üç. iki ile çarparım ikişer tane olduğu için yirmi altıdır bu dikdörtgenin çevresi. Yedinci sorumuza geldik. Yedinci sorumuz yukarıdaki şekilde çemberlerin içerine, içine birden büyük tam sayılar yazılacaktır. Üstteki her çembere altındaki iki çemberde bulunan sayıların çarpımı yazılıyor. Buna göre en üstteki çember aşağıdakilerden hangisi yazılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın ee, aslında soru ne? Çarpan ağacıyla çarpanlara ayırma. Ee, bunu görebilmek için bolca soru çözmek lazım. Ee, peki nasıl ayırırız veya bu soruyu nasıl yaparız? En üstte yüz beşi yazalım. Şimdi yüz beşi çarpan ağacıyla çarpanlarını ayırdığımızda e, ne diye ayırabiliriz? Mesela burayı beş çarpı yirmi bir diye ayırırız. Ama beş çarpı dediğimiz için buradan nedir? Daha fazla gitmez. Buradan şu şekilde çarpan ağacına ayrılmaz. O yüzden buraya çarpan ağacına e, ayrılan sayılar vermek lazım. Ne verebiliriz o zaman? yirmi biri de parçaladığımızda mesela on beşe yedi diyebiliriz. Bu sefer de burası tutmadı. Başka seçeneğimiz de yok arkadaşlar. O yüzden yüz beş olmaz. Diğer sayıya yüz altmış beşe baktığımızda yüz altmış beş. Mesela burayı yine beşe böldüğümüzde diğer taraf otuz bir mi olur? Yanlış yazdık herhalde. otuz üç olur. Evet. otuz üç olur. E şimdi otuz üç de zaten kendi içerisinde ayrılır üç on bir diye. Daha fazla bunun içinde çarpan olmadığı için buna yardımcı olamayız. Bu yine ayrılmadı çarpanlarına. O yüzden yüz altmış beş de olmadı. doksana baktığımız zaman doksan iki çarpı kırk beştir. iki çarpı kırk beş veya on çarpı dokuz olabilir. dokuz olabilir. Burası iki ve beş olarak ayrılır. Burası da üçe üç olarak ayrılır. Bu çakışmadı. Peki ben bunu düzenleyebilir miyim desem? E, düzenleyebilir miyim? dokuzun içerisinde üç var. Şu şekilde düzenleyebilirim.
Şimdi ikisinde de üç böleni olacak. O zaman şurası altı olsun. Şurası da on beş olsun. Bakın on beş ile altının ortak böleni var mı? Var. üç. Şimdi burası üç ise burası ne olacak? beş olacak. Burası üç ise burası ne olacak? Burası da iki olacak. iki ile üçü çarptığımda altı. üç ile beşi çarptığımda on beş. on beş ile altıyı çarptığımda doksan. İşte olan sayı budur. Sayıların çarpanlarıyla aramızın çok iyi olması lazım arkadaşlar. Bu şekilde çarpanlarına ayrılmış olur. Geldik sekizinci soru. İki askerden biri on sekiz günde, diğeri x günde bir nöbet tutmaktadır. Bu askerler ilk nöbetlerini birlikte tuttuktan sonra ikinci kez nöbetlerini birlikte yetmiş iki gün sonra tutmuşlardır. Buna göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi ikinci kez nöbetlerini birlikte yetmiş iki gün sonra tutuyorlarsa arkadaşlar, ilk nöbet tuttukları, birlikte nöbet tuttukları bunun yarısıdır. Yani otuz altıdır. Demek ki biz her otuz altı günde bir birlikte nöbet tutuyoruz. O zaman bizim sayımız on sekiz ile x'in ekoku ne olmak zorunda? otuz altı olmak zorunda. Biz otuz altı günde birlikte nöbet tutuyorsak o zaman bizim on sekiz ile x'in ekoku otuz altı olmak zorunda. Şimdi o zaman demek ki bizim iki sayımızın on sekiz ve x'in ekoku otuz altı ise, yani ortak katı otuz altı ise on sekizin katı otuz altı yapıyor. Evet, x'in katları da içerisinde otuz altı olması lazım. Şıkları ona göre eleriz. dokuz katlarında otuz altı var mı? Var. dokuz olabilir o zaman. yirmi dördün katlarında otuz altı yok. otuz altının katları zaten kendisi otuz altının birinci katı. Bu da olur. kırk sekiz otuz altıyı geçtiği için olmaz. Şimdi iki şıkkı eledik. Demek ki cevabımız ya Adana ya Ceyhan. Peki on sekiz ile dokuzun ekoku otuz altı yapar mı? Şimdi de buna bakacağız. on sekiz ile dokuzun ekoku arkadaşlar ne yapar? on sekiz yapar. Neden? Birbirinin katı olan sayılarda büyük olan ekoku vermiyor muydu? Evet. O zaman demek ki bunları dokuz yaparsak ekokumuz otuz altı değil de on sekiz yapıyor. Ama otuz altıyı alırsak otuz altı ile on sekizin ekoku otuz altı yapar. Birbirinin katı olan sayılarda büyük olan sayı ekoktu. Yani cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdi geldik moral düzeltici sorulara. Moral düzeltici diyoruz. Neden? Çünkü bu sorular o kadar da zor olmayan sorular. Bilgi tarzında sorular. altı yüz sayısının asal çarpanlarına ayrılmış hali iki üzeri x, üç üzeri y, beş üzeri z ise x artı y artı z kaçtır diyor. altı yüzü arkadaşlar ne yaparsınız? ikiye bölersiniz. ikiye bölersiniz. ikiye bölersiniz. üçe bölersiniz. beşe bölersiniz. beşe bölersiniz bir. altı yüzün içerisinde kaç tane iki varmış? üç tane. iki üzeri üç. bir tane üç varmış. iki tane de beş varmış. O zaman demek ki x'imiz üç, y'miz bir, z'miz ise ikidir. Bunları topladığımızda ise cevabımız altı yapar. Yan soruya geçelim. Alanı yüz sekiz birim kare olan bir dikdörtgenin kenar uzunlukları aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Arkadaşlar dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar çarpı uzun kenardı. E ben çarptığım zaman kısa kenarla uzun kenarı alanım yüz sekiz olacakmış. bir ile yüz sekizi çarptığımda yüz sekiz yapar. Oldu. iki ile elli altıyı çarptığımda yüz on iki yapar. Olmadı. üç ile otuz altıyı çarptığımda yüz sekiz. altı ile on sekizi çarptığımda yüz sekiz yapıyor. Demek ki B şıkkımız olamaz. Bu soruya geldik. on birinci soru. Görselde verilen iki ayrı cins mercimek aynı ağırlıktaki torbalara birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde dolduruluyor. Buna göre bu işlem için en az kaç tane torba gerekir? Şimdi arkadaşlar elli dört ve yetmiş ikiyi ne yapıyoruz? Küçük küçük paketlere mi dolduruyoruz? E, EBOB problemi. elli dört ile yetmiş ikinin EBOB'u on sekizdir. EBOB on sekizdir. En az kaç torba gerekir dedi. Şimdi torba sayısını sorduğunda biz ne yapıyorduk en son? Bir de sayıları EBOB'a bölüyorduk. elli dördü on sekize böldüm. üç. yetmiş ikiyi on sekize böldüm. dört. dört tane torba burada, üç tane torba burada. Toplamda yedi tane torba gereklidir. Peki on dördüncü soruya geldik. yirmi dört ve otuz iki dakikalık aralıklarla çalan iki otomatik, e, otomatik zil ilk kez saat sekizde çalıyor. Buna göre bu iki zil ikinci kez birlikte saat kaçta çalar? Şimdi arkadaşlar yirmi dört ve otuz iki dakikada bir çalıyorsa yirmi dört ve otuz ikinin e, katlarına bakıyoruz. Yani ekok sorusu olduğunu anlıyoruz. yirmi dört ve otuz ikinin ekoku doksan altıdır. doksan altı nedir arkadaşlar? doksan altı dakikada bir iki zil aynı anda çalar. E şimdi bunlar ilk kez birlikte saat sekizde çalıyorsa doksan altıda e, bir saat e, otuz altı dakika yapıyorsa saat sekizde birlikte çaldılar. Bir sonraki çalış saati bir saat otuz altı dakika geçtiğinde dokuz otuz altıda ne yaparlar? Birlikte çalar. on beşinci soru. X ile Y aralarında asal iki sayı olmak üzere E B O B X Y biz ne de demiştik? Not olarak da aldırmıştık. İki sayı aralarında asalsa E B O B'u birdir. Hiç soru saniyelik soru. Ece on iki saatte bir öksürük şurubu, otuz saatte bir ateş düşürücü şurup içmektedir. Ece aynı anda bu iki şurubu içtikten en az kaç saat sonra tekrar birlikte içer? E on iki saatte bir, otuz saatte bir bunları içiyorsa on iki ve otuzun nedir? Ekoklarını arıyoruz. on iki ve otuzun ekoku altmış dakika yapar mı? Daha doğrusu altmış saatmiş. altmış saatte bir birlikte e, şurupları içerler. E bize zaten kaç saat sonra birlikte tekrar şurupları içerler diyor. Cevabımız direkt ekoktu. Yani altmıştır. on altıncı soru. A ile B beşten büyük, yirmi sekizden küçük doğal sayılardır. Bu sayıların E B O B'u bir. Şimdi arkadaşlar işte bak, E B O B'u bir dediği zaman ışık görmüş tavşan gibi böyle donup kalacaksın. Yani bu hemen kafanda bir ampul yakacak. Bu ne demektir E B O B'larının bir olması? Aralarında asal demektir. Aralarında asal demektir. E bu sayıların ekoku da yüz kırk ise aralarında asal sayıların ekoku neydi? O sayıların çarpımı yüz kırkı verecektir. E şimdi sayıları ona göre dizayn edeceksin. Sayılar beşten büyük, yirmi sekizden küçükmüş. Hem aralarında asal olacak hem de çarpımları yüz kırk olacak. O zaman ben e, A'ya mesela A çarpı B, A çarpı B'ymiş, yüz kırk olacak. E, ne diyelim, beşten büyük yedi desem mesela, buraya da yirmi desem ne yapar? yüz kırkı verdi mi? yedi ile yirmi peki aralarında asal mıdır? Evet, aralarında da asaldır. Demek ki her istediğimi tuttu. Hem aralarında asal hem çarpımları yüz kırk. O zaman A ile B'nin toplamı kaçtır diyor. A ile B'nin toplamı yedi artı yirmiden yirmi yedidir. Cevabımız Adana'dır.
Geldik on üçüncü soru. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır? Test kitaplarımızda bile bu kadar soru gelmiyordur herhalde. beş ile kırkın E B O B'u birbirlerinin katı olan sayılarda küçük olan E B O B'tu. Bunları hiç hesaplamıyoruz. Birbirinin katı olan sayılarda büyük olan ekoktu. Evet. Birbirinin katı olan sayılarda küçük olan E B O B'tu. Yani E B O B on dört olması lazımdı. Ne demiş? yedi demiş. Demek ki C şıkkımız yanlıştır. on iki ve on sekiz sayıların ortak böleni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar şıklardan gidersiniz. dört on ikinin o, e, çarpanıdır ama on sekizin çarpanı değildir. Yani ortak diyemeyiz. Yine burada da dört var, eledik. bir her ikisinin ortak böleni. iki aynı şekilde. üç her ikisinin ortak böleni. altı da aynı şekilde. Bu olabilir. Şuna bakalım. bir var dedik, iki var dedik, üç var dedik, altı var dedik. on iki maalesef. on iki on ikinin bölenidir ama on sekizin böleni değil. O yüzden ortak diyemeyiz. Cevabımız Ceyhan oluyor. on sekize gel- geldiğimizde A sayısı yerine aşağıdakilerden hangisi yazılır dediğimizde arkadaşlar zaten bu sayıların çarpımı bana direkt A'yı vermiyor muydu? Yapmamız gereken iki çarpı üç üzeri iki çarpı beş çarpı yedinin değerini bulmak. Şundan şunu çarparım otuz beş. otuz beş ile ikiyi çarparım yetmiş. yetmiş ile de dokuzu çarptığım zaman yedi kere dokuz altmış üç, bir de sıfır ekledim altı yüz otuzdur. Yan soru yirminci soruya geldiğimizde hangisi söylenemez diyor. Şimdi altmışı ikiye böldüğüm zaman burası otuz. otuz üçe böldüğüm zaman burası on. onu da iki ve beş olarak ayırabilirim. A otuzdur diyor. Evet. B ondur diyor. Evet. C üç olabilir. Arkadaşlar C üç olamaz. Çünkü onun içerisinde üç böleni yok. C kesinlikle üç olamaz. D beş olabilir. Evet, D beş de olabilir. iki de olabilir. Bunlar kendi aralarında yer de değiştirebilir. Ama C üç olamaz. Son sorumuz. otuz iki sayısının asal çarpanlara ayrılmış hali iki üzeri x ise x kaçtır? Biz ne demiştik arkadaşlar? otuz ikiyi asal çarpanlara ayrılmış halini adamlar sorarlar. Daha doğrusu bu kadar soru, kolay soru sormazlar da. sekiz, sekizi ikiye böldük dört, dördü ikiye böldük iki, ikiyi ikiye böldük bir. Demek ki otuz iki neymiş arkadaşlar? iki üzeri beşe eşitmiş. Bu demiş iki üzeri x ise x nedir demiş? Kabak gibi ortaya çıktı. Yani beştir. Evet, umarım arkadaşlar çok iyi bir deneme yapmışsınızdır. Çözümleri bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.